Adam geliyor.
Bana gelebiliyor musun?
Dolu değil mi burası ya?
Vurdum oğlum, 3 kişi vurdum ya.
Watch out!
Aga burada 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 üstü.
Watch out!
Şunun üstünde yatıyor. Bomba varsa bomba at oraya.
Marked a location.
Yok.
Alan dışı sıkıyor. Şeyin dışında, modun dışında.
Bizim adam.
Bak bak, baktım yönüne, baktım yönüne, ona göre oyna. Baktım yöne bak. Bu tarafta adam. Sikerim.
Ya altında çıkmaya çalışıyor.
İşte gördüm gördüm. İkiler.
Help!
Of ya, bana ne altında ya.
İki kişiler kaldı burada.
Bana tek atıyor abi ya. Saçma.
Haydi eyvallah. Ya ben kaçtım, bizim adam geldi oraya.
Burada millet yemiş kendini ya. Hiçbir şey yok bende de aynı. 100 tane sadece 5 yalan harita mermim var.
Geldi.
Kaldırmadalar.
Canı yok, canı yok, canı yok.
Help!
Kanka bana sürün. Bana sürün. Sürün, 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 sürün. Kit mit bir şey var mı? Oğlum bunlar ortada kazma gibi duruyor. 762 var mı? Yok, onda da yok. Biz var ya modun içinde kıtlık çekiyoruz.
Ne çekiyorsunuz?
Kıtlık çekiyoruz. Ne mermi var ne bir şey var ama.
İyi ver.
Numara kaldırma bir önünde bak, solunda adamlar. Görmüyorsun adamları. Aynen solunda solunda taşta iki kişi.
Tektir.
Düş kanka amına kodumun adamı düş. Dur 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 dur.
Döner senin.
Arkaya gitti. Bir şey diyeyim mi? Ben sizi arkadan kaldırayım. Kaldırma bitecek. Ben şuradan kaldırayım geleyim size. Kaykayın süresi de olsun. Bak şimdi o bomba öyle değil. Bunu böyle çekersin. Tamam mı? Ya hak dersin böyle atarsın. Ananı.
I'm recalling a teammate.
Adam geldi yanıma.
Gel gel moda gidelim gel.
Geldi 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 burada. Altımda.
Adam gidiyor.
Canı yok lan şurada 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 şurada.
Bir de şurada.
Watch out!
Kaldı. Nerede o?
İçeride.
Orada bir yerde.
Düşman görüldü.
Dur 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 dur.
Mod sıkıyor, moda dikkat.
Yat kanka, yatarlar.
Aha, modu vurdu biri.
Nerede şey yer var oraya yatar. Az daha yataydın ha oralarda.
Oğlum buradaki adam nereye gitti? Öldü mü o?
Öldü öldü öldü.
Öldü öldü. Vurdum onu.
Sizin adam geliyor, adam soldan bak, solda solda solda. Geri döndü. Sizin soldan gitmeniz lazım ha. Bende kaykay var, ben girerim de.
Düşman görüldü.
Alan ne kadar?
Oyunu modla bitirecek.
Burayı da görüyor.
Furkan araba yok mu yanında? Arabayla gir, kapat.
Hiçbir şey de yok.
Ananı bak. Gel gel, benim bura alan, gel yanıma.
Ölebilirim bu arada, ben koşuyorum.
Gel yanıma.
Şu kayanın arkasında duracağım aga şimdilik bir. Bir enerji içeceğim.
Bak bak burada.
Marked a location.
Furkan bana gelmen lazım ki sol sağdan sağdan alana gir. Ben girerim de sen sıkıntı.
Böyle geliyorum sana doğru.
Ananı, iki kişi var burada.
Marked a location. Help!
Sana doğru geliyorum ki. Bizim adam
Watch out!
görüyor.
Watch out!
Beni görüyor abi, giremeyeceğim ben ya. Kaldım kaldım.
Help!
Oyun alanına çektireceğim lan kendimi. Sana kill gitmesin. Oyun alanına düştüm.
Önünde adam var 3 numara. Bomba, oğlum bir tane bombam var oraya. Girer mi?
Temiz mi bura? Temizse bir alo de malo de bir şey yap.
Temiz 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 temiz. Başka adam var. Tamam.
Aynen orada.
Enemies ahead!
Tam onu vurdu, soldaki kaldı kanka.
Vurdu.
Atlayacak o da büyük ihtimal.
Ha burada.
Ucunda.
Enemies ahead!
Ucunda aynen. Şu boostumuzu falan bir fullleyelim önce.
Help!
Yapma. Al bunu bas sen.
Bakıyor. Geliyor yavaş yavaş.
Sen bunu bas.
Bomba atacak, çabuk ol.
Hatta yetmez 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 bu. Nereye atladı o, görmedim ki ben onu. O şeyin dibinde mi?
Ben görmedim. Orada bir yerde ya. Şurada şurada.
Enemies ahead!
Canı yok, canı yok, canı yok. Helal sana.